Arkadaşlar YouTube kanalımdan. Bugün borsa endeksimiz yükselişlerine devam ediyor ve söylediğimiz hisseler tavanda. Uluğunu söylemiştik arkadaşlar. 28'lerden 29'lardan 40'lara gidecek demiştik. Uluğun bugün tavan yaptı. Söke tavan yaptı. Petun tavan yaptı. Yani gıda hisselerinden Uluğun, Söke'un söylediğimiz gibi yükseliyor, yükselmesine devam edecek. Burva an itibariyle tavan yaptı arkadaşlar. Burva'dan 3 haneleri bekliyorduk. Kütahya Şeker bugün tavan yaptı. Gıda hisselerinde hareketlilikler var. Tukas bölündükten sonra tavan yaptı ve biz Tukas arkadaşlar 7.13'lerde şu an ikinci tavan yapmasına rağmen biz Tukas'tan çift haneleri bekliyoruz açıkçası. Yani buralardan tabii kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz ama Petun'u Uluğunu, Söke'yi bunları takibe devam edebilirsiniz arkadaşlar. Uluğun söylediğimiz gibi inşallah 40'ları görecek. Söke 20'leri aşacak inşallah. Burva 3 haneleri görecek. Bugün sizlere takip amaçlı verdiğim hissede Tukas 7.13'lerde iki tavan gördü bölündükten sonra gıda hissesi ama ben Tukas'ın çift haneleri onların üzerine çıkacağı kanaatindeyim açıkçası arkadaşlar. Fikret Koruyucu yeşile devam demiş. Yeşile tabii ki devam. Yeşili söyledik. Çift haneleri gelecek Kasım ayına kadar dedik. Çan Termik bugün hafif bir toparlanma gibi yaşasa da 20'lerden Çan Termik toplanır, onu söyleyebilirim. Ses kötü demiş ama biraz ben dışarıdayım. Biraz sesler var, araçlar geliyor geçiyor ama aslında kısa bir video çekmek istedim ama bakalım. Gıda hisselerinde hala hareketlilikleri bekliyoruz arkadaşlar. Bugün Kütahya Şeker'den, Uluğun'dan, Söke'den tavanlar gördük. Daha gıda hisselerinden göreceğiz, hisseler vereceğiz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler her zaman söylediğim gibi topluluk bölümünde veya aşağıdaki açıklama kısmında WhatsApp numarama ulaşıp WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. 7000'leri inşallah göreceğiz Ağustos ayında arkadaşlar. Ağustos'un sonlarına doğru 7000'ler, Eylül'de 7000'ler, Ekim 8000'ler. İnşallah Kasım 9, Aralık ayına kadar da 10 binleri görebiliriz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar endeksimiz hala hazırda yükselişlerine devam edecek.
Sesim anlaşılıyor mu arkadaşlar? Yani seste bir sıkıntı var mı yoksa çünkü araçlar geçiyor burada. Yol var kenarda, biraz ses sıkıntısı olabilir. Bu yüzden hani seste sıkıntı varsa daha net bir yerde açalım canlı yayınlarımızı. Şimdi kapatalım. Burva'da bugün hareketlendi arkadaşlar. Burçe ve Burva. Burva an itibariyle şu an tavan. 70'leri görür sanırım. Önümüzdeki zamanlar içerisinde de inşallah yüzleri aşacak. Uzun vadede Burva'dan güzel kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar. Linki geçenlerde söylemiştim. Link de bugün tavan yaptı. 63 60 küsürlerde link de 70-80 arası satış yerleri olarak belirleyelim arkadaşlar. Burva Ulu için teşekkürler, Allah razı olsun demiş Birkan Çiftçi. Siz de güle güle kullanın. Daha Burva'nın zamanı var. Ulu'nun da zamanı var. Biz Ulu'na bu ay içerisinde hareketlenecek, 40'ları görecek demiştik. Cuma günü tavan denedi. Bugün tavanda birkaç gün daha tavan yapabilir. Çünkü Rusya biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Tahıl anlaşması, tahıl koridorundan Rusya çekildiğini açıkladı. Bu da gösteriyor ki tahıllarda bir artışlar olacak. Ulu'nun da yükselmeleri olacak. Sökeun 20'lerin üzerine inşallah. İnşallah kazanacağız arkadaşlar. Borsa daha da yükselişlere geçecek. Daha birçok hisselerde kazandıran, para kazandıran hisselerde inşallah kazanacağız. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Ben hafta içi her sabah hisseler veriyorum. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut arkadaşlar. Beğenilere de bir zahmet basın. Her canlı yayınımda söylüyorum ama hatırlatmakta fayda var. Beğenilere basarsanız. Emirhan Şeker Finansı sormuş. Biraz daha bekleyelim Şeker Finans'ın alım yerlerine tam otursun. Öyle alalım. Daha şimdilerde pek alım için değil de biraz daha bekleyelim Şeker Finansı. Abone olmayan kardeşlerimiz abone olsunlar. Abone olanlar da lütfen like butonuna basarak bizlere destek olsunlar arkadaşlar. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Biraz seste sıkıntı olabilir. Araçlar geliyor geçiyor. Dışarıdayım ben ama başka canlı yayınımızda daha net bir şekilde görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar, sağlıcakla kalın. Beğeniye basmayı unutmayın arkadaşlar.